E-Devlet'ten soy ağacıma baktım tekrar. Aslında bir yıl önce de bakmıştım da inanamadım, tekrar bakayım dedim. Çünkü bir laf arasında tekrar konusu geçti. Ya bizim sülale bin sekiz yüz elli yıllara kadar gitti. Ana tarafı, baba tarafı hiç fark etmiyor. Sinop'tan dışarı dahi çıkmamışlar. Yani bütün dünya değişmiş, evren dönmüş, her şey olmuş. Rejim değişmiş, yine Sinop'un dışına çıkmamışlar. İnanamadım ya. Arkadaşlarım bakıyor, İran çıkıyor, atıyorum Hakkari çıkıyor, başka bir ülke çıkıyor. Bizde yok, sıfır. Sinop merkez. Bazen köylerine böyle hafif adım atmışlar ama onun dışında hiçbir şey yok. Şimdi ben de on beş yıldır İstanbul'dayım. Yemin ediyorum sülaleme ihanet etmiş gibi hissettim. Yani ben bu sülaleye kesinlikle yakışmıyorum. Nasıl üniversiteyi İstanbul'da kazanırım, bana yazıklar olsun. Sinop'ta üniversite dururken.